Şu anda cennet cehenneme geldim. Ee, cehennem çukuruna doğru koşuyorum. Ee, arabayı aşağıda Narlıkuyu'ya park ettim. Cennet cehenneme kadar yaklaşık bin beş yüz metrelik bir rampa var. Orayı tırmandık. Gördüğünüz gibi de e, etrafı çitli. E, buraya işte ilk Türkler e, yerleşmeye falan başladığında e, hayvanlarını işte etraflarda falan otlatıyorlar. Aşağısı da çok belli olmadığı için, yani burasının çukuru olduğu da çok belli olmadığı için de e, hayvanlar aşağı düşüyor, işte telef oluyor. E, aşağı düşen de hatta e, ölüyor. İşte buradaki ilk e, yerleşen insanlar da demişler ki işte burası cehennem olmalı. Cennet dediğimiz yerde e, burada eskiden bir dere akıyormuş. E, zaten bu çukurlar da iki çukurda şeyden e, erozyondan e, oluşuyor. E, içinde bir e, dere akıyormuş ve e, içeri işte tabii ki yazın dışarıda her taraf sıcak, aşağısı serin. Hayvanlarını indiriyorlar aşağıya, orada otlanabiliyorlar. E, demişler ki orası cehennemse burası da cennet. Evet, şimdi de antrenmanımıza başlayalım. Ee, cennet cennete inişimiz yaklaşık dört yüz elli basamak, hatta dört yüz elli iki hatırladığım kadarıyla. Ee, bugün işte e, merdiven antrenmanı yapacağız. <laughs>
Lütfen geçiniz.
Haydi geçmiş olsun. Hello. Yok, Türk'üm. <laughs> Buralarda yavaş olmak lazım. <clears throat> Hep yukarıdan e, su damlıyor. Ayağınız falan kayabilir. Bir de gözlüğü de çıkartayım artık, o kadar da şey değil. Karanlık da değil. Evet, mağaranın dibine kadar geldik vallahi. Ee, ben çocukken buraya geldiğimde, e, daha doğrusu zaten hayatımda üç defa geldim. Bu üçüncü oluyor. Ee, bir çocukken gelmiştim. Bir geçen yıl girdim buraya. Bir de şimdi. Daha da gelmedim. Çocukken burada şey vardı. E, su vardı. Şu anda yok bu su. İşte bilmiyorum neden. Yani pompalıyorlar mı yoksa e, artık akıp gidiyor mu onu bilmiyorum. Çünkü bayağı da yağmur yağdı yani son dönemde. Evet, başlasın tırmanış. Evet. dört yüz elli iki basamak. İn çık tamam. Birincisiydi. Şimdi iki numara. Biraz soluklanalım, devam. Evet, üç dakika dinlendik. Ee, neydi? Mahsun hocamızdan öğrendiğimiz üç dakika içerisinde e, A T P depoları yine dolduruluyor ve e, dolu olduğuna göre de şimdi koşabiliriz yine.
Şurası ya. Evet. üç yüz basamak tamam. Şimdi tırmanış. Aşağı inişi kolay. Çok bir şey yok. Şöyle de bakınca mağara da bayağı büyükmüş. Mersin bölgesinde birçok mağara bulunuyor bunun gibi. Ee, bilinenlerden bir tanesi bu. Bir de Altın Mağarası var. Orası da hiç girmedim. Şimdi de girmeyeceğim. Çok terliyim çünkü. Aşağısı soğuk, üşütürüm diye korkuyorum. Evet, böylelikle bir koşu günümüz daha bitti. Haydi bay bay. Hoşça kalın.